Evet arkadaşlar ne yaptık bugün akşam menümüzü hazırlıyoruz ee, karşı tarafta pilavımız pişiyor burada pilavımız burada da tavuk e, ciğeri arkadaşlar ne yapıyoruz tavuklarımız temiz ayıttık temiz yıkadık süzgece aldık tavuğumuza bir küçük bardak çay bardağı yağımızı aldık. İçinde kavurduk arkadaşlar. Yeterince tuzu attık. Yağına girdi. Ee, yağına girdikten sonra bir iki adet büyük soğanımızı üzerine aldık. Hiç karıştırmadık arkadaşlar. O da üzerinde bile yumuşadı. Ondan sonra karıştırdık. Gördüğünüz gibi küp küp küçük küçük 3 tane adet patatesim var. Onları da e, gördüğünüz gibi temiz yıkarım Onları da üzerine dizdim. E, onlar da pişti. İsterse ayrı kızartabilirsin. Bazen de öyle yapıyorum arkadaşlar. E şimdi ne yapacağız? Şimdi biraz toz serpiştirdik bu şeyle. Bu şimdi ne yapıyoruz? Biraz da e, kimyomuzu atıyoruz. Az bir şey. E, bir çay kaşığı kadar. Evet. Bir, bir tatlı kaşığı kadar da kekik gidiyor arkadaşlar. Çok kekik gidiyor bunu tatlı kaşığı kekimizi ekledik. E Tabii ki biraz da karabiber. Az bir şey de karabiberimizi serpiştirelim. Evet. E şimdi de az bir şey de pul biberimizi e serpiştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pul biberimizi serpiştirdik. Artık. Artık altını kısalım. Kısık ateşte. Ne yapıyoruz? Şimdiden ee, biberlerimi arkadaşlar ee, dolaba almıştım kapya biberim vardı gördüğünüz gibi e, biraz da beklettim açıldı açılmaması gerekiyor arkadaşlar ben buradan hazırladım çünkü videoya gireceğim diye ee, beklettim açıldı arkadaşlar. beklemeyi gördüğünüz gibi yoksa da e, bir şey olmaz abi bu da burada yeşil biberlerimiz vardı Bunları da üzerine alıyoruz, sepiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi kapağını kapatacağım. Kısık ateşte fazla da biberleri erimesin arkadaşlar. Biberler fazla erimesin. Kapatacağım. Biberler hafif biraz çıtır kalacak. Ondan sonra karıştıracağız. İsterse pilav, isterse pirinç, ister burger, isterse makarna arkadaş. İsterse şeyi o da size kalmış. Gördüğünüz gibi isterse lavaşla arkadaşlar. Sayfama da girip bakarsanız e, vardır arkadaşlar. Bu da iş e, yapmışım arkadaşlar. Burada da e, turşumuz var, soğanımız var, yeşillik var, maydanoz var, domates var. Gördüğünüz gibi ister lavaş, isterse pilav hangi, hangi bir şey de o da size kalmış. E, servis yapabilirsiniz. Bana da destek olursanız sevinirim. Bakarak geçmeyin arkadaşlar. beğeni atarak takipçim olursanız sevinirim. Şimdi hepinize teşekkür ederim.